Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün ticaretle uğraşan esnaf abilerimin, ablalarımın, kardeşlerimin kazancını arttıracak. Çalışan kardeşlerim, bir iş yerinde çalışan kardeşlerimin maaşlı olsun, yevmiye işi olsun fark etmez. Kazancına bereket yağdıracak bir esma çalışması yapalım istiyorum. Var mısınız? O zaman varım diyorsan sen de beni dikkatle takip et hocam. Birkaç dakika. Sonrasında bir sürprizim var sana çünkü. Şimdi sevgili dostlar, bu esma çalışmasına geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu dualarım bereketinden, nasibinden hissenizi alın inşallah. Tamam mı? Bu akşam hatim duamız var. Dün de vardı hatim duamız. Bu akşam yine hatim duamız olacak inşallah. Sevgili dostlar, hafız yavrularımızla beraber hatimler okunuyor. Onun duası yapılıyor hocalarımızla. Orada yorumlarda ismini gördüğüm kardeşlerime hafızlardan ismen dua istiyorum. <laughs> Tamam mı? Evet. Şimdi hocam bir esma söyleyeceğim size. Her gün 310 defa inanarak, tam bir teslimiyetle söylediğim esmayı zikreden kimsenin, velev ki memur olsun, memursa makamı, mevkisi yükselir. Müdür olur, şef olur, yönetici olur. İşleri kolaylaşır. Ehli ticaret bir insan, ticaret erbabı, dükkanı var, iş yeri var, fabrikası var, atölyesi var. Abi kazancı artar. Bak esnaf bir kardeşim var benim arkadaşım. Kankim yani, o kadar yakınız. Ona dedim, kanka dedim bunu bırakma bu esmayı. Çok önemli. Abi elhamdülillah. Diyor ki hocam bir şube daha açarsam başına seni koyacağım. <laughs> Ya o kadar çoğaldı işleri elhamdülillah. Ticaretle uğraşıyorsa kazancı çok artar. Ne biliyor musun? Bak esma işte Cenab-ı Allah'ın esması olduğu için hocam. Okuması çok kolay ama faydası içi dünyalar kadar büyük. Abi 5 vakit namazın peşine 68 defa, adet önemli. 68 defa diyor. Ya Hamid, Ya Allah, Ya Hamid, Ya Allah esmasını okusa Allah'ın izniyle herkes tarafından sevilir. İşlerinde çok başarılı olur. Biiznillahi Teala. Bak dikkat edin. Hastaysa eğer şifa bulur. Sabah namazından ve akşam namazından sonra 68 defa okusa bir insan diyor. Bunu okuyan kişinin fiil ve hareketleri, sözleri güzelleşir. El-Hamid Celle Celaluhu.
El-Hamid Celle Celaluhu isminin zikri, bununla meşgul olan kimse dünya hayatı boyunca övgü ve sevgiye layık bir durum kazandığı gibi, bak bak, öldükten sonra da hayırla ve iyilikle anılır. Biliyor musun? Sürekli okuyanın kalbi nurlarla dolar hocam. Aklı, anlayışı öyle gelişir, öyle gelişir. Marifetli olur, hünerli olur. Anladın mı? Böyle bir kişi olur. Kalbi nurlarla dolar diyorum sana. Aklı açılır, anlayışı derinleşir. Yani sevgili dostlar, bir esma düşün. Seni hem içten hem dıştan parlatan bir esma. İşte o El-Hamid esmasıdır. Cenab-ı Allah'ın Hamid esmasıdır değerli kardeşler. Ya Hamidu ya Allah, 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 Ya Hamidu ya Allah. Okuyacaksın ya. Adetleri sürekli zaten. 68 tane ebced karşılığı. Valla çok büyük fayda görürsün. Hüseyin hocam iyi ki bana bunu söylemişsin diye bana da dua edersin yani. Tamam. Hocam çok önemli bir duaydı. Bunu size söylemiş oldum değerli kardeşlerim. Ticaret hanesi olan, çalışan herkes. Bir de dünyalık olsun ya da böyle manevi anlamda, yani hem maddi hem manevi diye söyleyeyim size. İşim gücüm rast gitsin. Kısmetli, talihli böyle bir insan olayım. Hani bazı insanlar var şey derler. Kuru toprağa bassa bastığı yer yeşerir. Ha? Dokunduğu yer kuru dal tutsa güller açar. Yani nasipli kul, anladın mı? Bereketli kul, kısmetli kul. Hani şey diyorsun ya sen, o bu da ne ballıymış diyorsun ya. Sen de ballı olmak istersen, kısmetli olmak istersen. Hem maddi hem manevi. Aile durumu olur, iş durumu olur, kısmet durumu olur, bereket durumu olur, borç, dert durumu, kazanç durumu olur vesaire vesaire. Hocam sıkıntılarım bitsin istiyorsan şu dua kolyesini de üzerine taşımayı ihmal etme. Bak yakından göstereyim şöyle kardeşlerime. Hem ön yüzünde hem arka yüzünde iki tane dua yazan bir kolye bu. Etrafı 925 ayar gümüş. Neden kırmızı akik taşına yazdık? Akik taşı hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hadisi şerifleri var çünkü sevgili dostlar. Ben de istiyorum diyen kardeşlerim WhatsApp'tan yazın hocam.
İdris peygamberimizin 40 duası vardır. Bu 40 duanın 3. ve 15. esmalarını, yani dualarını buraya yazdık. Tamam mı? Bak diyor ki bir insan maddi durumu çok kötü olsa, borç altında ezilse, bak kazancı hiç olmasa, kimse ona yardım etmese, bu dua ile diyor meşgul olsun. Cenab-ı Allah ona ummadığı yerden öyle bir kapı açar ki borcunu öder. Bak bir kapı açılır, borcunu öder. Bir. İkincisi, etrafındaki insanlara yardım edecek seviyeye gelir diyor arkadaşlar. Anladın mı? Diğer duada mesela oğlun, kızın, eşin ya da kendin. Kötü huyu var, kötü alışkanlığı var, kötü çevrelere uyuyor. Yıldızı düşük, enerjileri düşük, çok göze geliyor, çok nazar değiyor. Haset insanlar etrafında çok. Ne bileyim kısmeti kapalı, bereketi kapalı, blokajlar var, engeller var, yıldızı düşük vesaire vesaire. Hocam ne iş yapsa elinde kalıyor diyor. Hocam hiçbir iş yapmak istemiyor. Sürekli yorgun, bitkin bir ruh halinde. Her an kötü bir şey olacakmış gibi hissediyor falan. Biter. Zımba gibi olursunuz. Şu dualar üzerinizde olsun. Dünyaları da istemiyorum sizden ha. Gümüşün, akiğin parası, kargonun parası vesaire vesaire. Bak yanında da WhatsApp'tan yazın bana hemen. Ben de bu kolyeden istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazsın. Yanında kardeşlerime 208 sayfalık bu dua kitabını hediye ediyorum. Bedava. İnternette, YouTube'da olsun, radyo yayınlarımda, televizyon programlarımda olsun, anlattığım, söylediğim, okuduğum bütün duaları hocam takip ediyorsunuz. Birçoğu da hocam bu duanın yazılı halini nereden bulacağım diyorsunuz. Aa işte. Bir kitabı varsa hocam alalım. Parası neyse verelim <laughs> filan diyordunuz. Ah para mara istemiyorum. 500 lira desem yeridir. Bedava yolluyorum hocam. Hediye. Hem Arapçaları yazıyor hem Türkçeleri. Artı 3 tane dua afişi yanında hocam. Bu dua afişlerini de bedava gönderiyorum. Bir tanesi Esma Erbain duası. Kolyede yazan dualar vardı ya 2 tane. Bu duaların hepsi kaçtı? 40 tane duaydı. Bu duaları İdris peygamberimize öğretmişti Cenab-ı Allah. Astığın yerde bereket olur, afiyet olur, güzellik olur, maddi manevi. Hocam korunmak duası arıyorum. Evimize çok göz değiyor. Ailemize, huzurumuza, mutluluğumuza, kazancımıza nazar değiyor, göz değiyor diye. Bak ne yazıyor? Hizbul Masum. İmam Gazali Hazretleri'nin korunma duası. Bu ne? Bu da Hilye-i Şerif. Bu ikisinin olduğu yere bu hilye peygamberimizin dış görünüşünü anlatır. Etrafındaki dualarla birlikte büyük bir dua kalkanıdır. Bunların bulunduğu yere hocam nazar, büyü, sihir vesaire etki edemez. Yaklaşamaz bile yani. Varsa da bozulur.
Orada kavga, gürültü biter. Afiyet olur, güzel geçim olur, güzel anlayış olur. Anladın mı? Ya bedava bu. Afişler bedava, kitap bedava. Hepsi size kolyenin yanında hediye. Ben de istiyorum diyenler buyurun WhatsApp'tan yazın hocam. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.